Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca e, illerdeki haftalık vaka sayısını açıkladı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Evet, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca illerdeki haftalık vaka sayısını açıkladı ancak bu da önemli bir açıklama çünkü neden diye sorarsanız şunu belirtelim ki biliyorsunuz ki iller artık kendi bazında karar alabiliyor. Ne gibi karar alabiliyor? Örnek veriyorum Bursa, İstanbul, işte Ankara'da vaka sayısı çok yüksekse o ilde öğrenciler için yeni bir karar alınabiliyor. Örnek veriyorum ders süresi düşürülebiliyor. E, ders sayısı düşürülebiliyor veya okullardaki gün sayısı düşürülebiliyor. Yani bu tamamen ildeki vaka sayısına göre e, alınıyor arkadaşlar karar, sizlere aktaralım. Baktığımızda şunu belirtelim. Bursa'da vaka sayısı düştü, haftalık vaka sayısı sekiz yüz seksen bire düştü. Tabii ki bu rakam çok çok yüksek eski günlere göre. Çünkü neden çok çok yüksek? Biliyorsunuz bundan önce bir uygulama vardı. Eğer o ilde vaka sayısı haftalık yüzden yüksekse, iki yüzden yüksekse bu çok yüksek. Yani kırmızı riskli grupta olarak gözüküyordu, hatırlıyorsanız bunu. Ancak şu ana baktığımızda sekiz yüzlerin üzerine çıkmış durumda ve illerde yüzden aşağı vaka sayısı yok. E, baktığımızda şunu belirtelim ki hemen Yalova'da bin yüz kırk iki olmuş durumda haftalık vaka sayısı. İstanbul'da da ciddi bir şekilde geriledi. O da altı yüz on yedi oldu. Kocaeli'de dokuz yüz yetmiş iki oldu. Ankara'da ciddi bir şekilde arttı. bin iki yüz on altı oldu. Bunu da aktaralım. Muğla'da sekiz yüz yetmiş. E, baktığımızda Yozgat'ta sekiz yüz altmış dokuz, Çorum'da yine bin iki yüz doksan iki oldu. Çorum'da da ciddi bir şekilde artış oldu. Uşak'ta da sekiz yüz altı oldu. Uşak'ta da yine artış var. Giresun'da bin yirmi üç, Trabzon'da bin doksan bir, Rize'de bin yetmiş üç, Artvin'de bin kırk dokuz. Karadeniz'de hala vaka sayıları binin altına inmedi. Haftalık vaka sayısı. Samsun'da ise bin altı yüz altı oldu. Son durum, son tablo bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.